Selamünaleyküm arkadaşlar. Bayağı bir zamandan sonra yine bir video çekmek istedim. Biliyorum yazıyorsunuz ama bazen olmuyor, bazen olur da ne bileyim böyle işte alınmır bazen. Bazen alınmır ama şey yaptım artık yavaş yavaş elimde olan sukulentlerden saksılara ekmeye başladım. Mesela bunu unutmuşum, bunu da götüreceğim buradan. Bayılırım bu Yasemin'e. Kokusuna bayılırım, hastasıyım. Bakın bundan da ektim bir saksı, bundan da ektim. Bunu da ekeceğim. 2-3 tane yerde var, bundan da ekeceğim. Ay bu kaktüse dokunmayacağım. Evet. Çiçeklerim toparlanıyor arkadaşlar. Bunun tohumlarını götüreceğim. Ekeceğim. Olursa olur, zamana bırakacağım. Ne zaman olursa olar. Bayağı bir çoklu olsun. Bu da yine geçen sene de bu sene de çiçek açacak. Sulamam gerekiyor oradaki ektiklerimi. Evet. Bayağı toparlanma sürecine girdiler. Bak toparlanan var, toparlanmayan var. Bu da toparlandı. Ben bunu getirdiğimde çekmiştim. Hatırlıyor musunuz? Nasıl kupkuru kurumuştu. Bakın şimdi suladım. Her gün hemen hemen her gün suluyorum. Ay bu çok güzeldi kızım. Bunun pembiş kızım var idi. Onu çıkardı vermedim. Görüyor musunuz? Bak bu pembiş kızımı ekmem gerek. Evet. Annem, aşkım. Şey yaptık arkadaşlar. Öf, eşim benden habersiz bunları böyle dizmiş. Bunları buradan götüreceğim. Bana iş açmış iç. Bunlarda da toprak var. Topraklarını kullanacağım. Boş kovalardı bu ikisi. Bu için üçünü bunu. Sonra o ikisini oradan alacağım. Bunlar da burada böyle dursun. Bunu da getirdim buraya. Bu gölgede dursun. Bunlar da öldükçe bir bir atacağım. Kalanşolarımın son hali arkadaşlar. Kalan kalanşolarımın son hali. Öldükçe bir bir atacağım gitsinler. Bunlarla uğraşamam. Bu da ne ölür ne dirilir. Tohumu bile tutmadı, anlamadım. Yere mi eksem ne yapsam? Mor olan şeydi bu. Mor. Reyhan. Bakın böyle. Gitsin umurumda da değil. Kurtulmuş olur. Bunu ama ekebilirim. Eksem yine gidecek. Ne olacak sanki? Bakın. Evet. Bunlar böyle işte. Nereye gitti? Bundan 3-4 saksı var. Ama gene de bir el gezdirmek gerek ki toparlansınlar. Bunu götürüp öne bırakayım.
Ne hale kaldı görüyor musunuz? Bunu çok seviyorum ama ne hallere kaldı. Buranı böyle yaptık. Eşim bura sırf bu Yasemin'in oradaki Yasemin'in kokusunu almak için buraya masa koydum. Sandalye koydum ki o dışarıda oturum o Yasemin'in kokusunu alım. Bunu da böyle yığdım, bağladım. Böyle. Güzelim de böyle gene. Bundan gene artıracağım. Bundan istəyirəm 3-4 saksım olsun. Evdeki çiçekleri de mi çeksem, ne yapsam? Evdekileri çekeyim sonra dışarı çıxayım mı? Bilmem bakalım. Bu pembedir. Bu şeyin pembesidir, beyazı değil. Pembiş pembiş açır. Keçenlerde bir yerden koparttım gettim. Bu benim kızımdı. Kökündekileri çıkarttım arkadaşlar. Annem aşkım. Sen bir aşkım, bir annem benim. Güzelim benim. O. Evet, bu böylesine duruyor. Öyle mi kalamı bilmiyorum. Çünkü uğraşamadım. Zamanım olmadı valla. O barilerini yaptım ama bunu yapamadım. Burada 3-4 tür var. Geçen galiba size söylemiştim. Bakın bunu son biraz daha geçsin. Bunları da çıkartacağım, ayıracağım. Bu farklı türdü. Evet, evet. Bu güzelim de burada. Biraz ya ben toparlamaya çalışıyorum. Eşim dağıtmış. Ona çok canım sıkıldı ama yapacak bir şey yok. Bunlar da burada yere ekeceğim. Ay toprağı töküldü gördünüz. Bura begonya ekmiştim. Arkadaştan almıştım. Olmadı. Bir şey değil ama olmadı olmadı. Evet bunu da arkadaş verdi bana. Bundan var idi bende, hatırlıyor musunuz? Bunu yere ekeceğim. Bundan çoxaldacağım. Bunun kokusu da güzel, kendi de güzel. Bunu yere ekeceğim. Baxaq görək. Bunu da ev sahibi izin verirse divardan bir deleceğim. 3 tane. Bir bu 3. 3 bir de şeyi mum çiçeğini yukarıdan asacağım. Daha hiç söylememişim. Görüyorum bayanı ama unuturum söylemeye. Bunu böyle ektim. Bakın bilmiyorum ondan sonra çektim ve video çekmedim mi? Bunu iki saksı böyle ayırdım, ektim. Bunun ana kökünü vermiştim ablaya. Bunu əslində evə mi götürsem, evə götürsem daha gözəl olar. Güneş görməsin. Sabah az hafif sabah güneşi görür zaten de. Burada iki tane böyle. Bunu anaca attım geldim biliyorsunuz. Burada bununla bu türleri çok seviyorum. Arsızlar ama ben de şimdi şimdi galiba toparlandılar, oldular. Bunu hatırlıyor musunuz? Ne güzeliydi. Kökünden kuruma yaptı. Galiba bunlar. Bu ikisi toparlanır galiba. Bir de el değiştirmek istiyorum. Başkasından alam getirem. Ekem. Bu da ki gene Kıbrıs'ın sıcağına dayanan bir sukulent türüdür. Bunu da ekeceğim. Bunların hepsi, hemen hemen hepsini bütün çiçeklerin dibinden çıkarttım. Kalanlar da böyle az, onları da çıkartıp atacağım. Bu da oldu. Kalemfir gibi açır bu. Burada yeşilliği ektim.
Bu da toparlandı. Kalan şeylerim bunlardır. Dikenler taclarım. Halbuki ne kadarıydı. Hatırlıyorsunuz. Ama yine de yapacak bir şeyim yoktu. Bunlar kaldı. Bu kadar verdiğim paradan bu 3, 3, 4, 5. Bak görək hele onlar da bitecek mi? Bu hiç bitene benzemir. Bakın görüm ne olacak. Evet öyle. Bunlar hemen hemen hepsi aynı türlerdi. Üçü aynı. 3, 4. Yani demiyorlar hepsi aynı türdü. Bu dikenler tacı kalanlar. Allah sıcağa bak. Uf, çok sıcaktı bizim burası. Çok sıcak arkadaşlar. Kaktüslerim de böyle çok şükür. Bakın bunun da saksısı değişilmelidir. Bunun da hepsi ayrı türlerdi. Bu da ayrı türdü. Bundan var bir saksı yapmışım. Bu da ayrı türdü. Bu da. Bu da. Hepsini ayırmam gerek. Ama bu dördü. İkisi kırmızı da ikisi yeşil. Süt ağacı. Parmağım. Çok güzeldi değil mi? Harikadılar. Bunlara bayılırım ben ya. Sütun kaktüsleri de güzel. Ümumiyyətlə kaktüs yani yaşadığın yere uygun ekeceksin. Mecbursun. O kadar verdim para, o kadar eziyet çektim, zahmet çektim. Hepsi gitti. Buna bakın. Güzeldi değil mi bu da? Bunu da ayıracağım ama bu sene yok. Gelen sene sonbaharda. Bunu da bak bir saksı olacak. Yani 2-3 yerde var. Onları toplayacağım. Çok güzel. Bunun o birisi nerede de? O taraftadır. Bu yeşilli beyazlıdır. Çok güzeller. Hakikaten güzeldiler. Güzeller. Bu ikisi de burada. Güneş görsünler. Bunlar güneşi seviyorlar. Biliyoruz bunu. Allah'ım kedileri götürdüm attım otelin yanına. Bunlar da gelip bunlar. Uf, bana gerekti. Bunları yedizdirsem gene başka kedi gelecek onların bəhanəsinə. Bundan yine var. Başka yerlerden getireceğim, ekeceğim belə. Çiçəklərin dibində var. Bakın hepsinden bir saksı yapmışım. Bunlar bu galiba bu türdendi. Evet, bu bu türdendi. Bunu götürüm buraya ekim. Biliyorsunuz bunun biri renklenendi, biri renklenmeyen. Bu renklenmeyen türdü. Bu renklenen türdü. Bakın. Bunu da buraya yine ektim. <clears throat> Bunu böyle şey yaptım, aranjman yaptım. Yavaş yavaş sıcağı seven, böyle nazıyla oynanılmayan türlerinden uğraşacağım. Bu da iki tane farklı sukulentlerdi. Çiçəklərin dibində kalmıştı. Götürdüm ektim buraya. Bu şeydi galiba. Köklü bir saksı götürdüm attım ya çöpe. Ondan ismini bilmirəm. Bunu da hiç çıkaramadım. Bunu seviyorum. Çok seviyorum. Bu su istemir. Ben de bazen sulayıram ölür gedir. Ama su istemir yani. Sıcak sevir ama su istemir. Bayağı toparlandı ha bunlar. Buraya şeyler de ektim. Görüyor musunuz? Bayağı toparlanmış. Güzel olmuş.
Bundan kurtulacağım. Kaktüslerim böyle. Buna arkadaşlar, buna dokunan kimi tökülür. Dün çiçeklerimi suladım. Ya hortum, ya hortum dokundu. Hortum dokunmakla döküler mi Allah aşkına? Böyle kaktüslerim böyle. Ay bu çiçeği açmış. Aşkım sen çiçek mi açtın annem? Sen orada bana güzelliğini mi sergiliyorsun? Çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak, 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 sıcak. Uf. Əslində kaktüslerimin, saksılarımın dibine şey yapmam gerek. Bakın açır hala. Kaktüs, bazı kaktüslerimin dibine toprak ilave etmem gerek. Bak buna, buna, buna. Görüyor musunuz? Buna. Buna. Yukarıda da var. Bu da beyaz türümdü. Evet. Bunlar. Aa, bunu kaybettim. Bunun dibinde farklı bir tür vardı. Ya anlamıram ya. Herkes de arsızcasına olur, məndə olmur. Çok canım sıkıldı. Bunun farklı bir türü var idi. Onu öyle gördüm ya. Hakikaten de çok canım sıkıldı. Seviyorum onu. Çünkü şeydi, böyle özel bakıma gerek değil. Gelen sene bunların üzerine müşamba çektireceğim. Şey olsun. Çok güneş görmesin. Bu da kaynana topuzu klasik. Bunlar da kaynana topuzu klasik. Bunlar aslında buradan çıxartsam güzel olacak da. Ama nereye? Atmam. Atmak istemem. Bunlar çok güzel oldu burada. Mesela bunları çıxartsam bunlar mı kalsa? Bunu anlamadım. Aynı şey olmalıdırlar. Bildiğim aynıdırlar. Kaynana topuzu. Her yer bunlarla doludu zaten. Bakın sonunda bu da oldu. Çok şükür. Çok güzeller. Gece de sarı sarı çiçekler açırlar bunlar. Baxaq görək, hep beraber baxaq.